Üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş, Van'da kaldığı yurttan ayrıldıktan sonra ortadan kaybolmuş, 18 gün sonra da cansız bedeni bulunmuştu. O günlerde genç kızın canına kıydığı yönünde bulgular vardı ancak ortaya çıkan adli tıp raporu tüm dosyayı değiştirecek nitelikte. Öyle ki maalesef cinsel istismar üzerinde durulmaya başlandı.
Rojin Kabaiş soruşturmasında dosyanın rotasını değiştirecek yeni gelişme yaşandı. Rojin'in vücudunda iki erkeğe ait DNA örneği tespit edildi.
Parmağı basmış. Doğru. Hala konuşuyor bak.
Van 100. Yıl Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü 1. sınıf öğrencisi Kabaiş geçen 27 Eylül'de kaybolmuş, 18 gün sonra kaybolduğu yerden 20 kilometre uzaklıkta cansız bedeni bulunmuştu.
Barış'ı çağırdım. Dedim bak bak bu nedir? Dedi olayı cesettir.
Zararsız bir çocuk. Rojin'in ne zararı var ki kime? Niye böyle yaptınız? 24 kilometre o çocuk gece tek başına gitmez.
İlk otopsi raporunda Rojin'in vücudunda kesici veya ateşli silah yarasına rastlanmadığı ve kemik kırığı bulunmadığı tespit edilmişti. Yürütülen soruşturmanın derinleştirilmesiyle Rojin'in vücudundan 80'e yakın sürüntü örneği alınmıştı. İstanbul Adli Tıp Kurumu Biyolojik İhtisas Dairesi'nin raporuysa Rojin'in vücudunda iki erkeğe ait DNA bulunduğunu belgeledi.